Bugün mama saatleri gecikti çünkü yürüyüşe çıktım. Meftune yine çocuklarımı pataklamış. Boris'e de bir şeyler oldu bugünlerde. O da çok kızıyor çocuklara. Bu gariplerim de böyle kendilerini korumayı öğrendiler. Gel, gel burada, burada, burada. Mama burada, mama burada. Buraya gelin. Aferin. Aferin benim canım oğluma. Canım oğluma. Şimdi Meftune'den çocukları korumam lazım. Sadece mama vermek değil olay. Bu açık mamayı veterinerden aldım. Poşeti on liraydı. Daha önce başka veterinere gittim. Hayır Meftune ya. Çocuklarıma yapma öyle. Al anneciğim, sana buraya bırakayım. Benim kızım çok nazlı, kibar. Niye öyle yapıyorsun? on liraydı. Yanlış hatırlıyorum. Ee, on bir lira oldu. Ondan sonra on iki lira oldu. Yani çok hızlı zam geliyor. Hatta markette kadınla konuştum. Nereden alıyorsunuz? Şu veterinerden dedi. Ben de o veterinerin, e, en uygun fiyatlara sahip olduğunu söyledim. Ve gittim. Akabinde açık mamaya zam geldiğini öğrendim. Yani bu bir kilo ve kilosu on iki lira. Ee, daha önce başka bir veterinere gittim. Oradan da açık mama istediğimi söyledim. Ee, gelin dedi içeriye. Ben de, e, poşet çıkardım ve oradan açık bir şekilde aldım. Yani şu tek kullanımlık poşetleri, e, veterinerler azaltabilir. Ne olur? E, bu mama çuvallarının ağzını kapatıp müşteri geldiğinde getirdiği kaba, e, doldurarak bu poşet, e, kullanımının önüne geçebilir. Çünkü bu poşetler hayvanlar için zararlı. Artık bunu bilim kanıtlamış. E, şu anda çuval, e, bana pahalıya geliyor. Yani şöyle bir doksan yüz lira vermektense işte o haftayı kurtaracak on iki lira veriyorum. E, bunun yanında, e, sulu paparalar yapıp günü kurtarıyorum. Tabii ki çuval almak daha iyi. Yani bir kilo iki kilo bedavaya geliyor. Ama şu anda nakit para yoksa on iki lirayla bir kilo mama almak daha iyi. Üzüldüğüm nokta her seferinde şu tek kullanımlık, e, poşetleri çöpe atmak.
Bunu da e, Veterinerler Odası e, bir çare geliştirebilir diye düşünüyorum. Daha önce Veterinerler Odası e, başkanıydı. Böyle açıklama yapmıştı. İşte hayvanlara ilaç verilmemesi konusunda falan. E, elbette veterinerlerin kazancı önemli. E, bunun arkasında duruyorlar. Ancak Veterinerler Odası e, hayvanların sağlığını e, birinci noktada tutmalı. Özellikle şu sokak hayvanları konusunda mesela e, ben Veterinerler Odası'nın hiçbir açıklamasını görmedim. Yeterince demek ki popüler değiller bazı kişiler ya da kurumlar kadar. E, onlar çok değerli ve e, bizim için gerekli insanlar. Eminim ki bu tek kullanımlıkların e, önüne geçeceklerdir ve hayvanların sağlığına hizmet edeceklerdir. Boris her zamanki gibi ayrı bir yerde yemek istiyor. Senin ne özelliğin var? Hı? Senin ne özelliğin var her seferinde ayrı bir yerde yemek istiyorsun? Ne kadar ilginç. Mesela o oldu hiç öyle değil. Nerede yemek? Sarman orada. Bugünlerde bu da çok iştahsız. Tekir. O da yemek seçiyor. Benim güzel kızım hiç nazlı değildir. İştahı oldu mu yer. Değil mi kızım? Güzel kızım benim. Canım kızım.